Karamürsel Yalakdere köyündeyiz.
Yok, Avcıköy.
Yalakdere'ye bağlı Avcı köyü. Yalakdere Hacı abi belde değil mi?
Beldelikten çıkardılar.
He. Dolayısıyla Hacı abinin bölgesindeyiz. Hacı abi şimdi sağ olsun bize mükemmel, çok tam donanımlı bir kahvaltı hazırlamış. Kahvaltımızı yaptık. Yola çıktık.
Ihlamur açmış bak.
Dağlar bizi bekler.
Harika.
Hacı abi top sende. Şimdi nereye gideceğimizi Hacı abi anlatsın.
Şimdi efendim önce Tahtalı istikametine gidiyoruz. Tahtalı köyünü geçtikten sonra dönüyoruz Gölcük'e doğru. Başkiraz köyünden geri dönüp Akçat köyünden tekrar yerimize döneceğiz.
Toplam kaç kilometre Hacı abi? Var mı 50 kilometre?
Fazla.
Vay be.
Yaklaşık 100 kilometre.
Oo, iyiymiş bayağı.
Bayağı bugün yok akşam orada edeceğiz.
Hacı abi peki bu bölgeyi dolaşmamızın sebebi, gayesi nedir Hacı abi? Ne var? Özelliği nedir?
Doğadaki güzellikleri görmek, yeşille iç içe yaşamak.
Çok güzel. Çok güzel.
Resulullah Efendimiz diyor ki yeşili sevmeyenin merhametinde eksiklik vardır.
Allah Allah.
Evet. Bir hadis-i şeriftir bu.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Muhammed. Şimdi Hacı abiyle ilgili de birkaç bilgi verelim. Hacı abi İstanbul'dan bizim komşumuz. Biliyorsun atasözlerimiz komşuda pişer bize düşer. İkincisi komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Evet.
Üçüncüsü hani Peygamber Efendimiz diyor ki öyle endişelendim ki en son komşu komşunun mirasçısı olacak diye böyle diyor endişe şüphe duymaya başladım. Bu derece Hacı abi bunun bugün hakkını ifa etti.
Evet.
Allah razı olsun.
Bilincinde olduğu için elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Bak bu da, bu evde bizim Sivaslı.
Davet etti komşularını. Yaklaşık 50 kişi.
Aa,
İmranlılı.
İmranlı mı bu?
İmranlılı. Yok, İmranlı mı? Sizin oralı mı ya?
Zaralı mı?
Herhalde Zaralı.
Ha, arkadaşın mı bu gelen?
Aha, arkadaşımız bizim.
Tanıdık. Hmm.
Burada benim hacı abi.
Öyle mi? Burası bu bahçe.
Bura 3 dönüm yer. Bu bahçe benim 3 dönüm.
Ha, Hacı Bey'in bahçesi bu. Ha, Ahmet Bey.
3 dönüm.
Ha, çok güzel.
Buraya arılarımı koyuyordum.
Ha.
Ha, burada mı ayılar?
Yok, arı yukarıdaydı, burada yemedi.
Daha yukarıda mı? Ha.
Buraya şimdi şu geçtiğimiz şu evden sonra şurada göreceksiniz. O boğazdan kesecekler. Burası büyük bir baraj olacak. Sulama barajı.
Öyle mi? Sulama barajı.
Altınova, Yalova.
Benim o zaman senin bahçede tam şey olacak Hacı abi. Göle manzarası çok güzel. Süper. Çok güzel. Baraj istimlak etmiyor değil mi?
Yok, baraj bak burada yukarıda.
Ha, Hasan bizim gittiğimiz yola.
He, evet.
Barajı
Ya.
Herhalde.
Ha, Hasan.
Evet.
Neredeydi o taş? Ah bak.
Evet.
Bak bak. Görüldü. Harun Bey bak.
Ha.
Bak.
Şuradaki ha tamam oradaki.
Ah, bak.
Oradaki poligondan itibaren.
Buradaki poligondan itibaren kesecekler burayı.